Evet, köpekler uyutulsun. Başkalarından çalarak gününü gün eden, ağzı yalanla dolmuş iftira eden, başkalarının mutsuzluğundan zevk alan, bir kereden bir şey olmaz diyen, kedi, tavuk, ördek ölü bile demeden istismar eden, kendi çocuğunu orada burada bırakarak keyfine bakan, çocuk yapıp da anne baba olamayan, kendi çocuğunu bile istismar eden, mahremiyeti ihlal eden, büyü gibi sapkın şeyler yaparak yaptırarak evleri yıkan, yiyeceklerin içeceklerin sağlığıyla oynayan, ormanları yakan, suları kirleten, insanları katleden, evine papağan alıp eziyet eden, savunmasız zavallı kediyi tekmeleyerek öldüren, uyuşturucu yaparak ve satarak beyinleri eriten, tüm bu saysak saysak bitmeyen kötülüklere sessiz kalan, ha bir de üstüne zevk alan ve kaostan beslenen köpekler uyutulsun diyor insan. Gerçekten köpeklerden önce köpeklere sıra gelene kadar bakın saysak günlerce sayarız herhalde. Denilebilecek de hiçbir şey yok.